Herkese selamünaleyküm. Bugün iki ayrı makinemizde GK ve GE modelimizde burun dikiş ayarlarını göstereceğiz. İlk önce size makinalarımızı tanıtalım. GK modelimizde burun dikiş ayarına FNC'ye giriyoruz. Menüye tıklıyoruz. Burada şifreyi 4 tane 0 yazıp menüye girdiğimizde ilk pin pozisyon kalibrasyonunu seçiyoruz. Bu GE modelimizde dikiş kısmına basıp yine menüden 4 tane sıfırla ilk pin pozisyon kalibrasyonunu seçiyoruz. Bu ayarı yaparken normal çorap örerken de yapabiliriz ama biz daha rahat anlatabilmek için test programında yapıyoruz. Burayı seçtiğimizde makineyi başlattığımızda orada kendi otomatikman duracaktır. Başlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yapmamız gereken ayar iğnenin ileri geri ayarı. Bu iğnenin ileri geri ayarını neye göre yapıyoruz? Şimdi buradaki ince iğnenin ucu şurayı kendimize baz alırsak tam orada örgüye dalması lazım. Yani daha yakın olursa ipliği kopartabilir, daha uzak olursa da may kaçığı olabilir. Şimdi bizim baktığımız kadarıyla hafif bir burada bir boşluğumuz var. O boşluğumuzu ayarlayacağız. Şimdi burada görüldüğü gibi biraz bizim bir boşluğumuz var. Tam bu kısımda. Şimdi onu ayarlayacağız. İleri geri ayarını altta bulunan vidamız var. 10 numara vida. Onunla yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu ayarı yaparken iki tane 10 numara kullanıyoruz. Bunun sebebi burada somunumuz var. Somunu ayar yaptıktan sonra sıkarken buranın ayarının kaçmasını önlemek için. Şimdi bu 10 numarayı ilk önce bir gevşetelim. Burayı gevşettik. Şimdi burada ayarla beraber bu arabanın ileri geri ayarını buradaki vidadan yapıyoruz. Görüldüğü gibi vidayı oynadığımızda ileri geri gittiğini görebiliyoruz. Şimdi daha rahat görebilmeniz için arabayı biraz geri aldım. Şimdi ileri doğru vermeye başlayacağım.
Şu an ayarı tamam. Gördüğünüz gibi. Şimdi çevirelim, kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hemen o dediğim yerde dalmaya başlıyor. Şimdi sıkma işlemini gösteriyorum buradakinin. Burayı. Bunu sabit tutuyoruz burayı. Buradaki somunu sıkmaya başlıyoruz. Bu elimizi sabit tutup bu vidayı, arkadaki somunu güzelce sıkıyoruz. Ayar kaybolmasın diye. Bu şekilde arabanın, yani iğnenin ileri geri ayarını yapmış oluyoruz. Şimdi sağ sol ayarını göstereceğiz. Şu an iğnenin sağ sol ayarını göstereceğiz. Şu an bizim ayarımız iyi ama daha rahat görebilmemiz için bu ayarı bozacağız. İğnenin sağ sol ayarını ekrandan artı eksiyle yapabiliriz. Aynı zamanda buradaki start tuşuna bastığımızda elimizde bunu oynadığını hissetmemiz lazım. Start tuşuna bastığımızda bize doğru, stop'a basıp start tuşuna basıp basacak yaptığımızda tam tersi yönünde gittiğini hissedebiliriz. Şimdi ayarı kaydırıyorum. Buraya bastığımda da zaten ekranda değerin değiştiğini göreceksiniz. Şimdi görüldüğü gibi ayarımız ciddi bir oranda kaydı. Tekrar bunu eski haline, yani iğnenin kanalına ortalayacak şekilde ayarlayacağız. Şimdi ayarımız saat yönünde kaydığı için biz saat yönünün tam tersinde iğneyi çevireceğiz. Şimdi sadece start tuşuna basıyoruz. Ve Şu an ayarımızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle de size göstereyim. Tam dalış noktasında iğneyi kanalı tam ortalayacak şekilde dalış yap. Ayarımız şu anda tamam gözüküyor. Tüm ayarlarımızı yaptıktan sonra ekrana gelip kaydetmemiz lazım. Ayarlarımızı kaydettik. Ayarımızı yaptıktan sonra bir tane kısa çorap alıp burun dikişimize bakacağız.
Geçişler anlatım mükemmel.
Şu an çorabımız dikiliyor arkadaşlar. Diktikten sonra şimdi arkadaşlar burun dikişi örerken start'a uzun iğne bastığımızda nasıl diktiğini görebiliriz. Veya stop'a basıp tek tek start'a basarsak iğneyi tek tek hareket ettirebiliriz. Evet, burun dikişimiz gayet güzel durumda. Herhangi bir may kaçı falan yok. Evet arkadaşlar, burun dikiş ayarımız, kalkülasyonlarımız bu şekildeydi. Bu ve bunun gibi videolar için beğenmeyi, takip etmeyi ve hangi ayarı istiyorsak yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet.